Abinin silahını çıkarmış. Silah oradaymış, buraya almış.
Evet bro.
Silahı niye çıkartmışlar abi? Adamın silah, adamın silahını almışlar abi eline, ayıp ya.
Parçalanmış. Bak Kur'an okuyor. Falanlı filanlı.
Evet.
Mermiler de gerçek bu arada kankalar, haberiniz olsun ha. Düşen şey, top mermi falan gerçek. Bak bu da yok, gerçek değil. Bu gerçek değil ama diğer şeyler gerçek.
Evet.
Mermiler falan. Birebir canlandırması. Aa, aya bak.
Aa, hakikaten iyiymiş yalnız ha.
Bu kadar zoomlayabiliyorum. Biraz kirli gösteriyor ama. Yani. Hava da karardı ya kanka. İso, İso, İso. Yorulduk.
Ha.
Ama güzel gezdik. Şurada da proje alanı var falan filanlı. Görmeden gitmiyoruz. Have you seen this place? Piyade alayı şehitliğe.
Ee.
Gittik oraya biz. Yayın X. Allah. Yüzüme geliyor kamera, öyle esiyor ki.
Oğlum bir düzgün çık ya.
Devişka. Evet. Hadi gidelim. Baktım ben ya. Üşüdüm aşkım. Es- boynum tutuldu. Burada bir şey yazıyor mu başka, ona bakalım. Kanka size şurayı göstereyim. Bu şapkalılar Avustralyalı. Ne deniyordu bu Avustralyalılara kanka? Evet, aynı yazı var burada da. Şimdi de burada bizim askerlerimiz. Fenalıklar. Tam buradan bir açı açayım. Şurada şey var.
Mesela arkadaşlar Kurtuluş Savaşı zamanında bardak mısır elli liraymış.
İşte.
Pahalıya satılıyormuş. Genel kültür bunlar hep. Bak Hakan abi o zaman da bardak mısır.
Allah, resim çekiyordum. Patladık. Manyak mısın ya? Dur şimdi kanka.
Bak arkada bardak mısır arabası var. Tüp o zamanlar yeni icat edildi.
Niye zoomlamıyorsun ya? Zoomlasana.
They make amazing job with the Peter.
<laughs> Diyor ki telefonun ortasına kablo sokmaya çalışıyorsun. De, diyor ki ne yapıyor bu adam diyorum diyor. Orada soğutucunun